Hepinize merhaba sevgili yedinci sınıf öğrencileri, yazılı zamanı. O yüzden yazılılara umarım hazırsınızdır. Ben de size birinci dönem birinci yazılısı fen dersini hazırladım. Daha önce matematik hazırlamıştım. Şimdi sıra fen dersimizde. Evet arkadaşlar, önce kısa bir hatırlatma yapalım. Uzay araştırmalarından, uzaydan bahsedeceğiz ve mitoz, mayoz bölünme konularımız var sınavda. Uzay araştırmalarında gökbilimcilerin kullandığı bazı teleskoplar var. Gördüğünüz gibi bunlar aynalı teleskop, mercekli teleskop ve radyo teleskop diye üçe ayrılır. Genelde bunlar çıkar. Uzay teknolojisinde ise uzay sondaları, uzay mekikleri, uzay istasyonları ve yapay uydular vardır. Şimdi mayoz ve mitoz bölünmeyi de birazcık hatırladıktan sonra sorularımıza geçebiliriz. Mitoz ve mayoz bölünmenin arasındaki farkları birazcık bahsedeyim. E, kromozom sayılarına bakalım hemen şuradan. Kromozom sayıları, hücreler üremesi ve kalıtsal çeşitlilik diye ayırdık bunları. Kromozom sayısı mitoz bölünmede nedir arkadaşlar? Sabit kalır. Yani iki n iken e, yine ne yaptık? Ayırdık. iki n iki n olarak sabit kalıyor. Mayoz bölünmede ise iki n n n diye yarıya iner diyor bize. Peki hücrelerinden bahsedelim. Mitoz bölünmede vücut hücreleri, mayoz bölünmede ise eşey ana hücreler bulunur. Üremesi ise mayozda eşeyli üreme, mitozda ise tam tersi eşeysiz üreme vardır. Kalıtsal çeşitlilikleri var mı? Bunda vardır. Mesela şuradaki şu A koluyla şuradaki şu C kolu farklıdır. Hatta bununla ilgili bir tane soru var. Ama bunda nedir? Kalıtsal özellik yoktur. Çeşitlilik yoktur. Sorularımıza geçebiliriz. Önce boşluk doldurma sorularımız var. Aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Bunları okumama gerek yok. Hemen birinciden başlayalım. Nokta nokta içinde astronotların çalışabildiği bir uzay laboratuvarıdır. Biz uzay laboratuvarlarının ama astronotların çalıştıklarına ne diyorduk arkadaşlar? Uzay istasyonu. Burası uzay istasyonu olacak. Yani şu gitti. Nokta nokta ayın haritasını ilk çıkaran bilim adamı kimdir? Bunu biliyorsunuz hemen. Türk bilim adamı Ali Kuşçu. Çok ünlü bir bilim adamı. Yıldızlar nokta nokta adı verilen gaz ve toz bulutundan oluşur. Yıldızlar hangi e, bulutundan oluşuyordu arkadaşlar? Buraya ne gelecek? Nokta nokta adı verilen gaz ve toz bulutuna biz bulutsu diyoruz.
Peki hayvan hücrelerinde İ ipliklerinin oluşmasına hangi organel sağlardı? Sentrozom değil mi? Hepiniz doğru bildiniz. Buna sentrozom diyoruz. D N A'nın belirli uzunluklarındaki görev birimlerine ne denir? Şöyle sarmal yapıda bir şeyler vardı ya. Biz bunlara ne diyorduk? Gen diyorduk. Devam edelim arkadaşlar. Şurada altıncı soru var. Hemen başlığa bakarak yapalım. Etrafına ısı ve ışık yayan büyük kütleli plazma kütlelerine ne deriz biz? Büyük kütleli. Hem ışık yayıyor hem ısı. Düşünün, nedir bu? Tabii ki yıldızlar. Peki iki bin on altı yılından beri asgari, e, askeri istihbarat amaçlı görevini devam eden uydumuz deyince aklınıza Göktürk bir gelsin. Son sorumuzda ise e, nokta nokta bölünme tek hücrelilerde üremeyi, çok hücrelilerde büyümeyi ve doku onarımını diyor. Bakın tek hücrelerde üremeyi ne sağlardı? Mitoz bölünme. Az önce bahsetmiştik değil mi? Şimdi sorularımızla devam edelim. Burada doğru yanlış kısmımız var. Doğru olanlara biliyorsunuz D, yanlışlara Y yapacağız. Hemen başlayalım. Dünyanın, dünyaya diyor en yakın yıldız güneştir. Doğru mu arkadaşlar? Güneştir değil mi? En yakın yıldız. Güneş en büyük yıldızımız ve en yakın yıldız. Doğru. D yazacaktık ama ben tik attım. Neyse. İkide en sıcak yıldızlar kırmızı renklidir. Bu aslında çok mantıklı geliyor değil mi? Kırmızı böyle yakıcı bir sanki alev rengi gibi geliyor ama kırmızı renkli değil, en sıcak yıldızlar nedir arkadaşlar? Mavidir. Kırmızılar ise en soğuk yıldızlardır. Bunu not yazıyorum aklınızda kalsın diye. O yüzden bu yanlış. Ömrünü tamamlamış uzay araçları sizce uzay kirliliğine neden olmaz mı? Tabii ki olur değil mi? Çünkü onları imha etmemiz lazım ki uzayda fazlalık ve kirlilik oluşturmasın diye. Bu da yanlış. Dördüncü sorumuzda astronomların diyor gökyüzüyle ilgili araştırmalarını yürüttükleri yere rasathane denir. Doğru değil mi arkadaşlar? Astronomlar ne yapar? Rasathanelerde çalışırlar. Burada araştırmalarını devam ettirirler. Peki TürkSat dört A iki bin on bir yılından beri mi gözlem yapar? Gözlem yapar ama iki bin on bir değil değil mi? iki bin on dört olacak. Yanlış. Evet. Şimdi şuradan devam ediyoruz. Doğru mu yaptım bir saniye? Kağıtlar karışmış olabilir.
Doğru, yanlış. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. X hücresinden diyor e, gerçekleşen bölünme olayı gö- gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Şurada iki N, N, N var. Buna biz ne diyebiliriz? Gördüğünüz gibi yarıya indiği için buna ben mayoz bölünme derim. Peki X hücresi mayoz bölünme geçirmiştir. Doğru. Y ve Z hücreleri genetik özellikleri farklıdır. İlk konuda anlattığımda ne dedim? Bunların genetik özelliği farklıdır ama mitoz bölünmede aynıdır. O yüzden doğru. Ee, bu, bu bölünme çeşidi tek hücrelilerde görülmez diyor. Nerede görülür? Eşeyli hücrelerde görülür. O yüzden doğru diyeceğim. D seçeneğinde ise X bir canlıya ait üreme hücresidir. Ne demiştik arkadaşlar? Bu hep karışıyor. Üreme hücresi değil, üreme ana hücresi. İkisi farklı. Bu karışmasın lütfen. Cevap D seçeneği. Devam ediyorum. Aşağıda hücre ile ilgili bazı çalışmalar yer almaktadır diyor. Bunlardan hangisi diyor, bu bilim adamlarından hangisi açıkta kalır? Bakalım şimdi D N A'nın kendini nasıl onardığını e, hatırlat. Eh, ne yapmış? D N A'nın kendini nasıl onardığını haritalandırmıştır. Bu kimdir arkadaşlar? Bizim Türk bilincimiz Aziz Sancar'dır. Peki kendi mikroskobuyla canlı hücreleri ilk olarak kim gözlemledi? Livrusak diyebiliriz. Ee, son olarak da tüm hücreleri, tüm canlıların bir veya daha fazla hücreden oluştuğunu ortaya koydu. Bu da kimdir arkadaşlar? Hücreleri Vis, Virchow. Bunları bir türlü okuyamıyorum tam olarak. Virchow da yine tüm canlıların hücrelerini araştırmıştır arkadaşlar. Dört açıkta kalıyor. E, Siman bu ne yapmıştır arkadaşlar? Bu da e, hayvan dokusundan hazırlanan ilk enzimi gerçek geliştirmiştir. Hayvan dokularında İlk enzimi geliş, e, geliştirmiştir. Unutmayın. Bu da yine çıkabilir. Peki dünya, evren, uzay kavramları sizce hangisinde doğrudur arkadaşlar? Bakalım en büyük hangisidir bunlarda? Hangisine doğru verilmiştir? En büyük evren midir? Dünya mıdır? Uzay mıdır? Biz nerede yaşıyoruz? Evrenin içinde. Peki evren nedir? Her şeyi içine alan e, ne diyelim? Tabaka diyelim. Evren.
En büyüğüne evren derim. Sonra dünya nedir? Dünya uzayın içindedir. Zaten şuradan aklınıza gelsin. Uzaydan çekilen fotoğraflarla dünyanın şekli de kanıtlanmamış mıdır? Evet. O zaman orta kısım uzay ve en küçük kısım da dünya olur. Bir evren, iki uzay ve dünya. Cevabım D seçeneği. Evet, TürkSat dört M, TürkSat bir B, Göktürk iki, Gök, TürkSat bir C. Sınıflandıralım. Aktif ve pasif olanları var değil mi? Bunlar neydi arkadaşlar? Hangileri aktiftir? Bakalım. TürkSat dört B nedir? Aktiftir. Aktif çalışır yani. Peki Göktürk iki nedir? Bu da aktiftir. Pasif olanlar da bu ikisidir arkadaşlar. Yani K M aktif, L N'ye ben pasif diyebilirim. Son sorumuz. Bir öğrencinin diyor kitapta gördüğü bir hücre diyor resminin bitki ya da hayvan hücresi olduğuna karar vermek istiyor. Yani bitki mi hayvan mı bunu e, araştırıyormuş. Buna göre diyor hücre duvarı, mitokondri, ribozom ve kloroplast yapılarının hücrede bulunma durumlarından hangilerine bakarak bu hücrenin ait olduğu canlı sınıfına karar verebilir. Şimdi arkadaşlar hücre duvarı nerede bulunur? Bitkilerde değil mi? Bitkiler diyelim. Mitokondri ise hem bitkilerde bulunur hem hayvanlarda bulunur. O yüzden ben buna ortak özellik diyebilirim. Ribozom ise gene hem bitkilerde ribozom vardır hem hayvan hücrelerinde vardır. O yüzden buna da ortak diyebilirim. Kloroplast ise nedir? Bitkilerdedir. Yine bitki hücrelerinden birisi. O yüzden bana ne demişti? Ee, bitki mi hayvan mı olduğuna nasıl karar verecek? Bitkiye karar verdi diyelim. Bitki bir ve dörttür. Direkt hayvanı bulmadığı için ikisi ortak olduğu için ben bir ve dörde ne diyorum? Bitki hücresi diyorum. Evet arkadaşlar, sınavda başarılar dilerim. Ee, ikinci sınavlarda yine matematik, fen ve din kültürüyle karşınızda olacağım. Şimdiden hepinize kolay gelsin.